Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Aşkı Ellibeş Kaya. Samsun'da özel kliniğimde kadın hastalıkları ve doğum hekimi olarak, jinekolog olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere genital bölgenizde çıkan siğillerden bahsedeceğim. Genital bölge siğilleri en çok şu senaryoyla bize geliyor. E, tuvalette yıkanırken daha önce ele gelmeyen böyle çıkıntılı lezyonlar ele geliyor ve kişi internette azıcık Google, Doktor Google'dan araştırdığında bunların siğil olduğunu anlıyor ve çok korkarak bize geliyor. Biz muayene ettiğimizde bunları yüzde yüze yakın herhangi bir biyopsi işlemi almadan aslında tanıyabiliyoruz. Çünkü görselleri çok tipik. Burada gördüğünüz gibi daha çok böyle pembe, kırmızı, çıkıntılı, ikişer üçer, birer ikişer olabilir veyahut da eğer kişi biraz geç kaldıysa çok yaygın, tüm vulvayı kapatacak şekilde de olabilirler. Erkek cinsinde lezyon olabilir mi? Olmak zorunda mı? Değil. Erkek taşıyıcı da olabiliyor. Ve yakın bir zamanda alınabileceği gibi yıllar öncesinden de bu lezyon alınmış olabiliyor. İnterneti açıp okuduğunuzda genital siğille rahim ağzı kanserlerini yan yana görebilirsiniz. Sakın korkmayın. Genital yapan siğil türevi evet rahim ağzı kanseri yapmıyor. Çünkü H P V virüsünün iki yüzden fazla tipi var. Rahim ağzı kanseri yapan tiplerle siğil yapan tipler birbirinden farklı. Ama teorik anlamda eğer siğil yapan bir H P V virüsünü kaptıysak siğil gördüğümüzde vajina içini de muayene etmek istiyoruz ve H P V'yi tiplendirmek istiyoruz rahim ağzından H P V tiplendirmesi yaparak.
Siğiller ciltten cilde temasla bulaşıyor. Yani burada bir ten tene temas, oral seks, anal seks ve ge-, seks ve genital bölgeye bir temasla bulaşıyor. Bunun için büyük ihtimal, çok büyük ihtimal cinsel yola bulaştığını söyleyebiliriz. Partnerin şu anda bir lezyon olması şart değil. Hiç lezyon geliştirmeyebilir. Evvelden lezyonu olmuş geçmişte olabilir. Çünkü H P V virüsü vücutta, e, uykuda bekleyebiliyor. Bir erkek sadece taşıyıcı olup hiç lezyon, e, gelişmeden hayatını sürdürebiliyor. Ama kadında da erkekte de eğer durmadan, e, aynı virüsle karşılaşma olmuyorsa, tek eşlilik durumu varsa, e, ve, e, kondom kullanımı varsa çoğunlukla virüs vücuttan iki yıl içinde yüzde doksan atılıyor. E, bu siğiller için de geçerli, siğil yapan tipler için de geçerli. Buraya gelmişken hemen hangileri siğil yapıyor bunu söyleyelim. altı ve on bir tipleri, e, siğil yapıyor H P V'nin ve bunlar düşük riskli olan tipler. Yani kansere dönüşme ihtimalleri çok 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 düşük, yok denebilecek kadar az. Bu nedenle siğiliniz varsa, herhangi bir siğil çıktıysa, hani açıp Doktor Google'dan bakıp da acaba kanser olur muyum, rahim ağzı kanseriyle ilişkisi varmış bu virüsün gibi düşünmeyiniz. Siğil yapan tip ile rahim ağzı kanseri yapan tipler farklı ama ve lakin eğer sizin siğiliniz varsa bu cinsel yola bulaştığı için Ee, aynı şekilde H P V'nin diğer tiplerini kapmış olmayasınız diye mutlaka rahim ağzının da incelenmesi ve H P V virüsünün taranması P C R yöntemleriyle gerekmekte, simir alınması gerekmekte. Zaten beş senede bir bakanlığımızın da önerisiyle H P V ve simir testi birlikte bakılıyor. İkisi de normal çıkınca normal diyoruz. Ama siz sadece sürtünme yoluyla ilişkiye girdiyseniz, henüz vajinal bir birlikteliğiniz olmadıysa da bu böyle bir yaptırım olmak zorunda değil. Ancak neye dikkat etmeliyiz? En büyük silahlarımızdan biri olan H P V aşılarını yaptırmalıyız. Demek ki bir riskli bölgedeyiz. Ee, olmayanlara da yapılmasını öneriyoruz zaten ama işte malum ülkemizde geri dönüşü yok. Ee, bakanlığın aşı kapsamında değil. Ee, ama gücümüz varsa, imkanımız varsa H P V aşılarını çocuk yaştan itibaren yaptırmalıyız. H P V virüsüyle henüz karşılaşmadan. Karşılaştık, siğilimiz var, aa, iş işten geçti, yaptırmayalım mı? Hayır değil. Yine yaptırmamız lazım. Bundan sonraki hayatımızda çünkü çok büyük ihtimal bağışıklık sistemimiz bu virüsü yenecek ve atacağız. Tekrar tekrar kapmayalım diye aşımızı olmamız lazım. Genital siğiller ve rahim ağzı kanserinden korunmak için. H P V virüsüyle karşılaşıldığında siğil olma yılı, ayı, günü yok. Yani yıllar içinde de siğil gerçekleşebilir, günler içinde, haftalar içinde de gerçekleşebilir. Bu yüzden bu virüsü acaba nereden kapmış olabilirim? Eğer çoklu partneriniz varsa kimden kapmış olabilirim? Aslında bir muamma. Tedavisi basit. Tedavi için bazı kremler verebiliyoruz. Biz yapabiliyoruz, sürdürebiliyoruz. Size evde, e, uygulamanız için kremler verebiliyoruz. Ya da yaygın bir siğil görünümü varsa ve, e, daha önce bu tür tedaviler aldınız ve geçmedi ve yineliyorsa o zaman bunları biz cerrahi olarak, e, yakarak, e, veyahut da dondurarak, e, veyahut da keserek çıkartıyoruz. Bundan sonra lezyon yeniden çıkmayacak gibi bir garanti elbette yok. Ama bağışıklık sisteminiz burada çok önemli. Biraz zamana bırakmakta fayda var. Çok büyük ihtimal siz yüzde doksan bu virüsü iki sene içinde vücudunuzdan atacaksınız. Tekrar tekrar virüsle enfekte olmamak çok önemli. Aşınızı yaptırmanız çok önemli. Yine diğer H P V tipleriyle ilişkili soru işareti var ise, e, kondomla korunmanız çok önemli. Lezyonlar tedavi elde edildikten sonra lezyonların yüzeyleri tamamen iyileşmeden ten tene temas yapmamak çok önemli. Genital bölgenizde elinize gelen farklı bir çıkıntı olduğunda lezyon yayılmaya müsaitse, bugün baktınız bir iki taneydi, yarın üç dört tane oldu, burada da bir tane çıktı. Daha da bunun yayılmasına müsaade etmeden en kısa zamanda hekiminize başvurun. Hekim görür görmez zaten tanıyacaktır lezyonları. Lezyonları aslında siz de internetten baktığınız fotoğraflarla kıyaslayarak tanıyabilirsiniz. Bana siğilim var galiba hocam deyip gelerek aslında siğili olmayan hastalar da oluyor. Bazı squamous papillomatöz Papillomatöz lezyonları, yani küçük parmaksı çıkıntıları siğilmiş gibi değerlendiren e, veyahut da bir et benini siğilmiş gibi değerlendiren e, hastalarım da oluyor. Bu nedenle bir profesyonelden yardım almanızı öneriyorum genital siğillerle ilgili. Aşı çok önemli. Aşıyı hatırlatmak istiyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, aşkla kalın, aşkıyla kalın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.